Herkes kendine baksın. Şu kainat sergisinde bir modelsin ama bakıldığında neyi hatırlatıyorsun? Sana baktıklarında Allah'ın isim ve sıfatlarından neyi okuyorlar sende? Şeytanın modeli olmak da var. Allah'ın modeli olmak da. Hafta sonu kardeşim geldi. Eşiyle geldiler, bizde kaldılar bir iki gece. Muhabbet muhabbeti açıyor. Ufaktan böyle bir ders yapalım diye. Derste bir insanın hayvandan aşağı dereceye düşmesi konuşuldu. Şimdi böyle bir tarz konuşmada da şu ortaya çıkıyor. Yani hayvanı niye basitleştiriyoruz ki? Hani hayvandan daha aşağı düşer derken hayvan çok aşağıda bir varlık mı? Şimdi burada insan kendi üzerine almıyor bak. Yani insanın düştüğü derece konuşulmuyor. Hayvanın bulunduğu dereceyi dert ediyor. Tabii bu mevzu aslında bu kıyas çok şeylerin nefsimize hatta vurulacak bazı kıyasları ortaya çıkarıyor, öyle söyleyelim. Çünkü insan yirmi dört saat içinde kulluğu bir iki saati münhasır değil. Yani şu varlık alemine, yokluk aleminden gelen her bir mahlukat ve mevcudat bir vazife üzerine geliyor. Hiçbir şey başıboş değil. Çünkü abes olur, değil mi? Hikmetsiz olur. Her şey bulunduğu yerde kendine göre bir görev alıyor. Ve bu görevlik süresince de yapacağı işte veya yapmayacağı her şeyden de sorumlu oluyor. Yani bir nevi aslında model gibi ama biz bu modellik meselesini çözmeden önce şöyle bir misalle akla yaklaştıralım. Yani herkesin bir manken olduğu, herkesin bir podyumda olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Çünkü dünya büyük bir podyum, bir sergi alanı. Şimdi şöyle bir misalle sonra bunu bağdaştırdık. Dedik ki yani bir terzi düşün. Bu terzi herkes tarafından bilinen, tanınan ve çok maharetli ve mahir bir sanatkar. Kainatta bulunan en değerli madenlerden, taşlardan süslendirilmiş bir elbise dikiyor. Bu ceket de olabilir. Bu bir gömlek de olabilir, tamam mı? Elmas, pırlanta, altın, inciden yapılmış böyle çok kıymetli, murassa, nakışlı bir elbise. Münakkaş. İnanılmaz böyle güzellikler var üzerinde. O zat da o yani o münakkaşlığı orada konuşturmuş, her şeyini koymuş. Şimdi bu elbise yapılmış ama bir model ister. Yapıldıktan sonra depoya kaldırılmaz, kenarıya bir paçavra gibi atılmaz. Çünkü ona yapılan o masraf bir modelin üzerinde görmeyi ister, değil mi? O güzellik hem görülsün hem de görsünler. Bu istenir yani. Bunun için de o elbisenin uyacağı bir model seçilir. Şimdi bu terzi de miskin, bir işe yaramaz vaziyette olan birini model olarak alıyor. Ve ona en başta ücretini veriyor. Diyor ki sana bir saatlik şu vazife boyunca sana şu ücreti vereceğim diye. Ve peşinen o ücreti veriyor.
Sonra elbiseyi ona giydiriyor. Onu sahneye çıkarıyor. Tabii o kadar para verilmiş, bir ücret verilmiş, o kıymetli elbise ona giydirilmiş. Otur, kalk, git, gel, kolunu kaldır, kolunu indir, şöyle yap, böyle yap. Bu gibi farklı emirlerle, vazifelerle ne yapılır? O direktiflerle o yönlendirilir. Burada o verilen vazifeleri aksatırsa, tembellik yaparsa, lakayt kalırsa, yani hakkını verecek tarzda bir yürüyüş sergilemezse, bir duruş sergilemezse ne olur? Bir uyarır, iki uyarır, üç uyarır, o sergi alanından, o podyumdan onu indirir. Yalnız burada bir fark var. O terzi onu indirirken veya onu oradan kovarken üzerindeki elbiseyi de alır. Çünkü o elbise çok değerli. O elbiseye bakıldığı zaman sanatkarın yaptığı o işlerin dereceleri, kabiliyetlerin dereceleri ortaya çıkıyor. O yüzden onun üzerinde o elbiseyi bırakmaz. Şimdi buradan da bakıyorsun, hakikaten şu dünyaya gelen bizler, insanlar, hayvanlar, bitkiler, hatta cansız varlıklar dahi Cenab-ı Hakk'ın şu kainata yerleştirmiş olduğu, şu kainat podyumuna çıkarmış olduğu birer manken gibi aslında. Çünkü her bir insan, her bir varlık, yani mesela insan üzerinden sadece gitsek bile sonra hayvan tarafına geçebiliriz biz. Bunda zor değil kıyasını yapmak. İnsan kendine baktığı zaman öyle diyor ya, o sanatkar olan o Sani Zülcelal insana diyor duygularla süslendirilmiş olduğu cisim gömleğini giydirir. Vücut libasını giydirir. Onda bin bir esmasını, isim ve sıfatlarını konuşturduğu ve üzerine nakışlarla işlediği o elbiseyi ona giydirir ve kainat sergisine alır. Burada insanın da hayvanın da diğer varlıkların da ana görevi nedir? Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarına karşı, esmasına karşı aynadarlık yapsın diye, numune-i imtisal olsun diye o kainat sergisinde podyuma çıkarılıyoruz biz. Ama bizim ücretimiz verildi. O ücretimiz ilk başta zaten yokluk aleminden varlık alemine gelmemiz. Sonrasında bitki olarak kalmamamız. Sonra hayvan olmadık. Bize insaniyet verildi ve insaniyetin yanında İslamiyet giydirildi. En değerli model olarak seni şu kainat podyumuna çıkardı. Ve senin oradaki vazifen, üzerindeki o nakışları okuman ve okutman. Çünkü şuurlu bir mümin ne yapardı? Kendi üzerindeki o esmaları, o isim ve sıfatları o şuurla okur ve o şuurla okutur. Böyle bir vazife varken insan işte kendi vazifesini yapmazsa, o modellik için çıktığı o podyumda, kainat sergisinde kendisine bakıldığı zaman Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarını yansıtmak için modeldi ya, onları yapmazsa kovulmaz mı? Kovulurken de üzerinden o elbise alınmaz mı?
O elbisenin alınması Cenab-ı Hakk'ın o kişinin üzerindeki o esmalarının, o isimlerinin, o sıfatlarının, tecellilerinin cilvelerini üzerinden alıp götürmez mi? Evet, ona sadece ücreti kalır. Neydi ücreti? Hayatın olması ona büyük bir ücrettir. Hayat ona verilmiştir, sonra sahneden indirilir. Her şeyde bir hayat var. Hayat dediğin eğer o adam için nefes almaksa evet, kemik ve et yığını olarak kalıyor orada. Ama üzerinden o nur çekildiği zaman, o modellikten kovulduğu zaman, işte hayvandan da bitkiden de cansız varlıklardan da aşağıya düşüyor. Çünkü o podyumda senin üzerindeki o nakışlar, o işleyişler, Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatları her insanda var. Ama onları gösteren kainat sergisinde yürürken üzerine vuran ışıklar var ya, işte o ışık ne? İman. O imanın nuruyla senin üzerindeki nakışlar okunuyor. Onlar görülüyor. Sen kendin görüyorsun ve gösteriyorsun. İman nuru çekildiği zaman karanlıkta kalan, hiçbir işe yaramayan tozlu bir rafta en sonunda çürüyüp çöpe atılmayı veya işte zerrelerine ayrılmayı bekleyen bir varlık gibi kalıyor insan. Çünkü hayvanda da Cenab-ı Hakk'ın vermiş olduğu isim ve sıfatlar var. O da kendi kamedince, kendine biçilen rolde üzerine giydiği isim ve sıfatları bir şekilde yaşadığı kısıtlı ortamda, kısıtlı alanda yansıtıyor mu? Ve biz bakıp da onu okuyor muyuz? O ineğe baktığımız zaman veya bir kuşa baktığımız zaman, bir keçiye baktığın zaman, bir arıya baktığın zaman, bir örümceğe baktığın zaman Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarını görüyor musun? Sana tefekkür penceresi açıyor mu? Açıyor, çünkü o modelini tam manasıyla yapıyor. Bir çiçeğe baktığın zaman çiçeğin içinde, üzerinde, yaratılışında en baştan tohum halinden, köklerinden tut tomurcuklarına kadar her şeyde Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarını görüyor musun? O da kendince ne yapıyor? Bir modellik yapıyor mu? Cenab-ı Hakk'ın Musavvir ismini görüyorsun onda. Çünkü tasvir etmiş. Mücemmil ismini görüyorsun, güzelleştirmiş. Müzeyyen ismini görüyorsun, süslendirmiş. Kayyum ismini görüyorsun, dik duruyor. Rezzak ismini görüyorsun, besliyor onu. Öyle değil mi? Adil ismini görüyorsun. Ona lazım olan cihazatlar verilmiş. Hikmetli bir sürü içinde işleyişler var. Ne yaptı o çiçek? Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarına bulunduğu alanda bir modellik yaptı. Hayvan da aynı şekilde. Peki insan? Herkes kendine baksın. Şu kainat sergisinde bir modelsin ama bakıldığında neyi hatırlatıyorsun? Sana baktıklarında Allah'ın isim ve sıfatlarından neyi okuyorlar sende? Şeytanın modeli olmak da var. Allah'ın modeli olmak da. Sen şerleri yansıtan bir meta da olabilirsin. Bir varlık da olabilirsin. Ama hayırları yansıtan da olabilirsin. Seçimi sana kalıyor işte. O zaman insan o elbiseyi üzerinden çıkardığı zaman bitkiden ve hayvandan ve varlıklardan aşağı dereceye düşüyor ispatı mıdır değil midir?
Allah bizi hayırlı modellerden eylesin. O kainat podyumunda, o nazarlara iliştiğimizde Cenab-ı Hakk'ın karşısında o yürüyüşümüz, o ahvalimiz yirmi dört saatlik dilimde her daim bir modeliz. O modelimizi korumak zorundayız. Çünkü ahvalimizle, duruşumuzla, bakışımızla, hareketlerimizle, fiilimizle, duyduklarımızla, söylediklerimizle, her şeyimizle Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarına biz aynadarlık ediyor muyuz? Ediyoruz değil mi? İşte bunun derdinde olacağız. Çünkü bunların hepsi bir emanet. Çünkü bir gün o üzerimizden o elbise alınacak. Ama bazen bakıyorsun adam onu kendinden biliyor. Adam onu gasp ediyor. Bu güzellikler bendendir diyor. Ve daha beter bir vaziyete düşmüyor mu? O zenginliğini kendinden bilmiyor mu? Verilen o nimetleri ben kendim kazandım, kendi ilminden bilmiyorum. İşte o kovulan modelin o terziye düşmanlığı gibi oluyor. Bu daha beter değil mi? Allah düşmanı olmak o modelin o terzisine olan düşmanlığı gibi oluyor işte. Hıyanetten öteye gitmiyor. Ben yaptım, ben ettim demeye başlıyor insan. Her bir uzvumuzda da ayrı ayrı isimler tecelli ediyor. Dedik ya duygularla bizi süslendirmiş diye. Yani dilimize sadece dili söylesek yüz yirmi bin tane tadı ayırt edici özellik verilmiş. Yani nasıl değil mi? Çok basit gördüğüm bir dilde ve sana kainatı kitap yapıp sığdıracak olan küçücük bir mercimek tanesi kadar bir hafıza merkezi vermiş sana. Kainatı içine alsa doymayacak ve ebetle tatmin olacak bir kalp vermiş. Sen işte o cihazatları nereye kullanıyorsun? O kalbi nereye yönlendiriyorsun? Kalp de bir modeldir kendi içinde. Akıl da bir modeldir. Cenab-ı Hakk'ı andıracak, Cenab-ı Hakk'ı yansıtacak o elbiseyi üzerine giymek zorunda. O tefekkür elbisesini giymek zorunda. Göz hakkı görmek zorunda. Helale bakmak zorunda. Harama baktırdığın anda o modelliğin dışına çıkarmış oldun. Onun istemediği tarzda kullanmaya başlamış oldun. O dilin, o kelamın hakkı konuşmazsa eğer, onun istediği tarzın dışında kullanmaya başladın. İşte o modelliğe insan hıyanet etmeye başlıyor. Böyle olunca da hayvandan aşağı düşer mi düşmez mi? Peki namaz kılmayan bir adam bu modelliğin neresinde? Çünkü o podyumda en gösterişli sahne, o finali, bütün herkesin gözünün üzerinde olduğu o bitiş sahnesi, o gün içinde yirmi dört saatlik model içerisinde bize beş tane böyle vakit veriliyor.
Haydi çık, vazifeni yap selamla. Bunu yapmayan bir kişi, namazını kılmayan bir adam o isim ve sıfatların temerküz ettiği o bedenle hıyanet ediyor işte. O modelliğin zıttına gitmiş oluyor. Çünkü bir hayvan, bir bitki kendi kamedince Cenab-ı Hakk'ı her daim zikrediyor. Her bir mevcudat zikrediyor. O zikrederken, Allah'ı anarken, tesbih ederken, onlar hamd içinde, şükür içinde olurlarken sen ne yapıyorsun? Kendimize sormamız gereken sorulardan biri de bu herhalde. Çünkü bizim modelliğimiz işin özeti olarak kulluğumuz oluyor abiler, kulluğumuz. Peki biz bu gaflet içindeyken kendimizi hakkaniyetli bir şekilde modellik yapıyor bilirken böyle bir durum ortaya çıktığında insan ne yapması lazım? Geçen dersleri hatırlayın. Nefsimize bir sille-i tedip dersini yapmıştık burada. Kendini beğenen, kendini sürekli fahre düşkün olarak gören, sürekli bencil olan, sürekli gurur içerisinde olan, Cenab-ı Hakk'ın vermiş olduğu emanetleri gasp eden bir nefsin kendisinde hiçbir şey olmadığını, verilen tüm o güzelliklerin emanet olduğunu anladığında tövbe ile o pişmanlığını dile getirmesi lazımdı, değil mi? Tevazu ile, utançla, bir pişmanlıkla, bir mahcubiyetle Cenab-ı Hakk'a karşı şükür vaziyetine geçmesi gerekiyordu, değil mi? Evet, biz bir kabiliyet sahibi olduğumuz için verilmedi o modellik. Miskindik, hatırlayın, miskin, başıboş, ne olduğu belirsiz. Kainatta dağınık bir atom parçası iken, bir damla sudayken, pis bir damla su, pis. Onun içinde sana verilen cihazatlarla büyütüldün ve şu kainat sergisine getirildin. Hangisi senin? Ne senin orada? O modellik için verilen o elbiselerin alt tarafında olan, onları tutacak olan askılık vaziyetini gören, o vazifeyi üstlenen, şu kemiklerden oluşan, abi bir askısın sen, başka bir şey değil ya. Bunları da mı sen yaptın? Bir tanesini idare edebiliyor musun sen? İşte insan bunu anlayınca o zaman diyor ki evet, bana düşen sadece bunun şükrünü yapmak ve hakkını veremediğim için de tövbe etmek, utançla yalvarmak ona. Ama işte bunun farkında olmayan her daim Allah'a kafa tutar bir vaziyette. Ben hak ediyorum, bana vermek zorundasın diye bir karşı gelme oluyor mu? Bir isyan başlıyor mu insanda? Model olduğumuzu unutuyoruz. Hem de ücreti verilmiş bir modellik. Ama bu modelliğin en önemli vazifesi namazdı. Namaz bizim kimliğimiz olduğu gibi biz o namaz içerisinde ve namazın şu hayata yansıması cihetinden biz e, zıtlarla aynı oluyoruz aslında. Zıtlar bize temerküz etmiş. Nasıl zıtlar bize temerküz etmiş? O modellikte zıtlar da var bizde. Mesela Allah'ın Rezzak ismi sana tecelli etmiş. Rezzak isminin olduğu sende nasıl anlaşılacak? Senin rızka muhtaç olduğun neyle anlaşılacak?
Aç kalmanla. Senin açlığın da bir modelliktir aslında. Cenab-ı Hakk'ın rezzak olmasına aynadarlık ettin sen. Peki Şafi ismi sende olduğu nasıl anlaşılacak? Senin üzerinde o işleyişin ortaya çıkması nasıl olacak? Senin hastalığınla. Cenab-ı Hakk'ın gani mutlak olması nasıl ortaya çıkacak Ali? Sendeki fakirlikle. Cenab-ı Hakk'ın kadir olması neyle ortaya çıkacak? Sendeki aczle. Gördün mü? Farklı farklı Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarının zıtlarının yansıması var bizde. O zıtlar, zıtlar bizde oldukça Cenab-ı Hakk'ın o işte müberra dediği, o pak dediği o isim ve sıfatların güzelliği ortaya çıkıyor. Değil mi? Sen de konuşuyorsun, sen de duyuyorsun ve sen de görüyorsun. Allah da görüyor. Sem, basar, kelam ama sendeki gibi değil işte. Sen onun derecesiyle, sendeki konuşmanın derecesiyle kıyasla ne yaptın? Vahidi kıyasla Cenab-ı Hakk'ın görme, konuşmasına ve duymasına aynadarlık ettin. Ben de bu kadarsa bana bunu veren de nasıldır diye onu tanıtır şekilde ispatlara gitmeye başladın. Ben bu kadar kendi kudretimle ben bunu yapabiliyorum bu modernlik cihetiyle. Şu kainatı yapan zat diye başladın ve o zatı tanıttın. İşte sen böyle bir model oldun. İnsan bu cihetle baksa, başına gelen musibet ve sıkıntılarda, evet elhamdülillah ben de hastalık olduğunda, bir sıkıntı olduğunda istenilmez ama verildiği zaman hamdolsun Rabbim Şafi ismi için beni podyuma çıkardı şu an. Benim modellik yapmamı istiyor. O Şafi ismini bende gösterecek. Nasıl bir şey ya bu? Bu anlayışla baksan, insan o açlığıyla, değil mi? O şükür cihetine giderek, kanaat cihetine giderek, iktisat cihetine giderek, o cihetten, israftan kaçınarak, rıza ve memnuniyetle neyi gösteriyor? Allah'ın kudretine, rezzak olmasına aynadarlık etmiyor mu? İşte bu cihetle bakabilsek o zaman o modellikten her daim memnun olacağız. İnsan şunu söyler, hamdolsun Allah beni seçmiş, bana modellik yaptırıyor. Fark etmez. Sonuçta ben ben bir şeyine onun müstahak olayım da o bana yeter diyor adam. Ya bugün öyle haller oluyor ki görüyorsun bir futbolcu için ağlayan, gözyaşı döken o futbolcu, o futbol maçından sonra o kokmuş çorabını ona verse dahi alıp koynuna basacak. O çorap bende diye. Terli bir atletini alsa, öyle değil mi Hacı abi? Konserde giydiği bir ayakkabı ona verilse onu saklayacak. Koynuna basacak onu. O çirkin şeyi koynuna basacak. Cenab-ı Hak sana vermiş. İsim ve sıfatlarından sana vermiş. Sen niye o isim ve sıfatları bağrına basmıyorsun? Ha? İşte kıyaslarla ne olduğumuz ortaya çıkıyor ya. Sor kendine nasıl bir modelsin, hakkını verebiliyor musun? Sana verilen cihazatlarla onu tanıman için, onu bilmen için, ona ibadet etmen için. Sen onlarla Ne yapıyorsun ve nereye kullanıyorsun? Devlet bazen insanlara imkanlar tanır. Devlet adına çalışsın diye. Ama o adam o gücü gördükten sonra, o teveccühü bulduktan sonra o silahı devlete doğrultur gibi. Cenab-ı Hakk'ın seni yokluk aleminden varlık alemine getirdiğinde, sen kendinde bir şeylere, bir meziyeti görmeye başladığın zaman o verilen kabiliyetlerle Cenab-ı Hakk'a karşı bir vaziyete giriyorsun. Ona düşmanlık vaziyetine giriyorsun sen. Böyle modellik olur mu ya? Bu modellik midir, hainlik midir? Bakıyorsun bir hayvana verilen cihazatlar, aslana verilen pençe ne içindir? Avını yakalasın diye ona verilen diş, kuşa verilen kanatlar. Yani ne yapması gerektiği belli olduğu için ona verilmiştir. Diyor ki üstad, insana verilen tüm cihazatlar da gösteriyor ki yalnızca ubudiyet içindir. Ama sen ubudiyet için verilen o cihazatların, çünkü onlar gibi değilsin, sen acizsin. O cihazatları sen silah yapıp Cenab-ı Hakk'a karşı şekva vaziyetine giriyorsun. Böyle modellik mi olur? Namaz kılmamak, o modelliğin dışındaki en çirkin davranış. Sana ölümü vermesiyle hay olduğunu gösteriyor, değil mi? Onun ezel ebed olması, onun baki olması senin fani olduğunda gizli. Sen kemalini kemalsizliğinde bil. Bizim modellikteki en güzel rolümüz kendimizi kemalsiz bilmemiz. Sen kendini kemalsiz bildiğinde o kemaller senin üzerinde daha güzel gözükecek. Yoksa sen onlara gölge olmaya başlayacaksın. Bu isim ve sıfatlar ben olduğum için güzeller. O yüzden bana veriliyor demeye başlarsın. Allah korusun. Bu bir müminin elbette ben namaz kılıyorum beni cennete alacak diye bir sarhoş nidasıyla konuşur vaziyete bile götürebiliyor adamı. Allah bize hayırlı modernlikler versin. Yoksa bunlar bendendir demeye başlarsın. Ama işin özeti, bir adam kendi yaşayışına baksın, Allah'ın razı olacağı ne var onda? Herkes kendini bilir. Kendi acziyetinin içindeki küstahlığını da bilir. Kendi edepsizliğini de bilir. Kendi haysiyetsizliğini de bilir ama kendine itiraf edemez. Aynaya bak ve bugün işlediğin günahları, bugün yaptığın edepsizliği üç dakika kendine söyle. Bir dakika konuş kendine, üç dakika değil. Bir dakika konuş. Konuşamadıkların kadar sen o modelliği yere sokuyorsun. Ayaklar altına alıyorsun. Bitiriyorsun. Cidden işe böyle baktığın zaman çok basit gördüğümüz hakikatler yüzümüze çarpılıyor böyle ya. Biz bir modeliz abiler. Yani tabiri caizse bir mankeniz aslında. Değil mi? Mağazalarda görürsün. Cansız mankenin üzerinde bazen milyonluk elbiseleri koyarlar. Ve onun üzerinden elbise ne yapar? Gelir geçer, değişir, gelirler satın alırlar, beğenirler. Manken orada kalır. Mankene ehemmiyet vermezler, cansız mankenler. İnsan kendini böyle bilmeli. İnsanlar sana baktığı zaman yani senin kendini övdüğün cihetindeki o suni, yapay güzelliğin değil, orada hakikaten tecelli eden o elbiseye, o duygularla süslendirilmiş olan o beden elbisesiyle yansıttıklarına baksın.
Yani bakıldığında ya şuna bak ya ne kadar bakımlı değil mi? Ne kadar saçlar güzel falan. Sadece burada mı kalmalı? Muhabbetiyle Allah'ı hatırlatıyor. Bakışıyla Allah'ı hatırlatıyor. Bunları dedirtebiliyor musun? Böyle misin? Yani çok saçma olmaz mı? Cansız bir manken üzerindeki elbiseden daha çok rağbet görsün. O zaman niye elbiseyi satıyorsun? Podyumdasın, can, yürüyorsun ve yolun sonu yaklaşıyor. Rabbim hakkıyla bize modellik yapmayı nasip etsin. Namazını kılmayan birisi ben modellik yapıyorum demesin.